Kandil'den Suriye'ye taşınan terör baronlarından haber ver. 50 bin insanımızın katilini ordumuzun çoktan bertaraf ettiği PKK'yı yeniden diriltip siyasete sokmaya uğraştığın planlarından haber ver. İmralı, Beştepe, Balgat trafiğinde yürüttüğün af pazarlığından haber ver. Milleti boş işlerle meşgul etme. Barış barış dedirterek işaret ettirdiğin savaşın tarafı kimdir? Ondan haber ver, onun hesabını ver. Aziz milletim, bir noktaya değinmeden geçemeyeceğim. Terörist başını meclise çağıran zatı biliyorsunuz. Artık teröristlerle pek sıkı fıkı oldu. Ama Suriye'deki konferansa ziyadesiyle incinmiş. Pişmiş ata su katmayın diyor. Hala hayal, hayal aleminde. İlk gün söyledim, yeniden hatırlatayım. Bunların pişirdiği aşın malzemesi zehirdir. Su katsalar ne olur, katmasalar ne olur? Pişmiş aş dediğin bu millete dayatılan bir baldıran zehridir. Bugün incinmişsin. Bekle, sandık geldiğinde çok daha fazla incineceksin. Bu millet bu ihaneti affetmeyecektir, göreceksin. Bize masal anlatmayı bırakın. Yolsuzlukla boyuna, adaletsizlikle enine bölüp parçaladığınız Türkiye'den haber verin. Hedef 2023, hedef 2053, hedef 2071 diye anlattığınız hikayenin tutmayan hesaplarının hesabını, katlettiğiniz adalet nizamının hesabını verin. Bugüne kadar vermedin, veremedin. Vermemekte de direniyorsun. Ama inan günü gelince bu yaptıklarının hesabını vereceksin. Hem de kime biliyor musun? Bize vereceksin, bize. Bize vereceksin. Biz kim miyiz? Biz saray duvarlarının dışındaki hakikatiz. Biz 200 senedir vatan ve hürriyet diyenleriz. Biz 1922'de bu toprakları kurtaranlar 1923'te millet egemenliği diye haykıranlarız. Biz bölenlere karşı birleştirenler, yıkanlara karşı imar edenleriz. Biz vatanın bağrına dayanmış hançeri kendi bağrına dayanmış gibi sayanlarız. Bahtı kara maderini kurtaracaklarız. Biz kahraman Türk evlatlarıyız. Biz Mustafa Kemal Atatürk'leriz. Biz bugün oturduğun makamların gerçek sahibi Cumhuriyet'in ta kendisiyiz. Biz kim olduğumuzu biliyor, Allah'a inanıyor, milletimize güveniyoruz. Ama artık bu iktidara hiç kimse güvenmiyor. Bu iktidar kendi derdine yansın. Çünkü tarih göstermiştir ki zulümle abad olanın ahiri berbat olur. Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları, andolsun ki geleceğiz. Geliyoruz, geleceğiz. Sıkı dursunlar, hesap soracağız. Milletimizle omuz omuza vereceğiz. Hakikatin ışığını takip edecek bu bezirgan saltanatını mutlaka yıkacağız. Toplantımızı şereflendirdiniz. Başımız üstünde yeriniz var. Hepinizi en içten duygularımla, sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Cenab-ı Allah muzaffer eylesin. Hepinizi muhabbetle kucaklıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Allah'a emanet olun.